Herkese yeni videomdan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Kuzeyimi uyuttum. Evimi temizledim. Aslında size çok daha başka bir video ile gelecektim. Söz vermiştim. Terası temizleyecektim. Ama maalesef ki hava durumu müsait değil. Bir yağıyor, bir yağmur yağıyor. Rüzgar var ve o yüzden erteledim. Yani o kadar uğraşacağım, ziyan olsun istemiyorum. Yani böyle bir gün içerisinde gitsin istemiyorum. O yüzden dedim havalar biraz daha ısınsın, öyle yaparım oranın düzenini. Şimdi sizlere ne yapacağım? Dip boyası yapacağım. Dip boyam geldi. Şöyle göstereyim. Nasıl yaptığımı da şimdi size göstereceğim. Bu saçımın dibini yaparkenki hali. Yoksa hani böyle bir 5-6 ay sonra buralar bir tık daha yukarılar daha bir koyu oluyor. Onları da açıyorum. İşte onun da zamanı geldiğinde sizlere gösteririm tekrardan. Ama şimdi sadece dip boyası yapacağız. Dip boyası için de ben bu boyayı kullanıyorum. L'Oreal'in 9.1 boyası. 2 tane aldım, ne olur ne olmaz. Normalinde bir tane boya yetiyor. Ve şunu söyleyeyim, bu boya çok çok pis kokuyor. Aşırı kötü kokuyor.
Bana kokuyor.
Şaşırmayın yani. Irmak, selam vermek ister misin İzleyenlere?
Selam. Selam.
<laughs> Selam. Anneciğim, onun sesini açma. Onun sesi gelmesin. Önce bir boyamı karıştırayım. Şöyle. Ay, kokusu şimdiden gelmeye başladı. Aşırı kötü kokuyor gerçekten. Ay Irmak, bir tane şey ver bana annem, kağıt. Şuraya birazcık akıttım. Sileyim. Mutfak kağıdı ver. Irmak, bir de bir ıslak mendil versin annem. Tuvalette var.
Nerede?
Tuvalette var ıslak mendil.
Önce bir şöyle tarayayım. Bir de bir Küche Rolle'nin tamamını ver bana kızım. Kızım Küche Rolle, Küche. Şey değil. Tuvalet kağıdı değil.
Biliyorum.
Mutfak kağıdı.
Biliyorum.
Ben buraya bir sereyim yoksa ben burayı pisleteceğim. Ver anneciğim. Teşekkür ederim. Şunu şöyle sereyim ki masamı pisletmeyeyim. Hı. Şöyle karıştırayım ilk önce. Şu an için sadece tek bir boyayı hazırladım. Diğerini bıraktım. Yetmezse onu da yapacağım. Şöyle karıştırdıktan sonra ben buna şöyle birkaç damla, bu kadar doldurduğuma bakmayın. Çok az. Şu kadar su koydum. Şöyle damla damla yani. Bunun amacı birazcık daha küllük etkisi yaratsın diye. Ama Türkiye'den izleyen varsa orada 9.31 boyayı bulursanız böyle fındık kadar koyabilirsiniz. Maalesef burada yok. Ben çok aradım. İnternet sayfalarında olsun, dükkanlarda olsun. Yani hiçbir yerde yok burada 9.3 tane bir. O yüzden Türkiye'de boyattığımda saçımı oradaki kuaför demişti ki o boyayı bulamazsan 9.31'i o zaman böyle birkaç damla su damlat demişti. Ben de öyle yapıyorum yani. Bir tık daha küllü bir renk olsun diye. Şimdi şu tarafı lastikle topluyorum. Şu taraftan da şöyle tutam tutam alacağım. Ben böyle en alt saçlardan boyamaya başlıyorum. Çünkü tepeler daha çabuk açıldığı için, bu taraflar daha uzun sürede açıldığı için ben oradan başlıyorum.
Ve boya işim bitti. Güzelce boyadım. Bakayım. Hatta da boyam da kaldı. Şöyle. Yani bir tane boya tam geliyor yani. Bir boya yetiyor dip boyası için. Şöyle birazcık daha yapayım. Gördüğüm yerlere boya ziyan olmasın. Şöyle. Ve şöyle bir mendille de boyalarımı temizleyeyim şuradan. Şimdi birazcık şöyle kaşlarıma da sürmek istiyorum. Tabii.
Tamamdır. Şimdi böyle bir 5 dakika kaşlarımı bekleteceğim. Bir yarım saat kadar da saçımı bekleteceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Bu arada dün tırnaklarımı da yaptım. Maalesef ki orada ben konuşurken sesimin kaydını almamış kamera. Yeni yeni öğreniyorum. Kusura bakmayın. Evet. Evet, saçlarım bitmiş hali. Yani şu anda yaş hali. Yaş halini de size bir çekip göstereyim dedim. Şimdi şekillendirip geliyorum. Ve şekillendirilmiş saçlarımla buradayım. Hiç üşenmedim. Sizin için makyaj da yaptım. Saç diplerim de şu şekilde. Ben sonuçtan gayet memnunum. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böyle. Bu normal ışıkta nasıl görünüyor bilmiyorum ama sizin için bir de güzel bir ışıkta da çekeceğim. Daha güzel belli olsun diye. Şöyle. Evet. Şöyle ışıkta da sizlere göstereyim.
Bu videoda böyle bakım videosu oldu. Umarım sarışın bayanlara yardımcı olabilmişimdir. Eğer bir sorunuz varsa memnuniyetle yanıtlamaya hazırım. Aşağıdaki yorumlar kutusuna yorumunuzu bırakabilirsiniz.
Anne.
Efendim, ne? Bu ne? Ama niye iki tane? Bir tane. Ne?
Ama Kuzey
Bir tane lütfen. Kuzey bir tane. Hayır, ışığımı devirebilirsin. Gel buradan arkadaşlara merhaba de. Gel buraya, gel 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 gel. Hop seni görsünler. Merhaba. O avvam oldu. Merhaba de. Nasılsınız de. İyi misiniz de.
Ya.
Evet, sen ne yiyeceksin?
Ay.
Ama buraya bakman lazım. Dondurma.
Dondurma.
Dondurma. <laughs> Tamam, sandalyene otur. Kuzey bir tane yiyebilirsin anneciğim.
No.
İki tane değil. Tamam, diğerini dolaba götür.
No.
Hadi götür diğerini dolaba.
Hayır diyor.
Tamam Kuzey, onu dolaba götür anneciğim lütfen. Ve bu videom da böyleydi. Ben daha yemek yapacağım. Böyle makyaj da yaptım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu makyajlı halimle daha yemek <laughs> yapacağım. Şimdi yemek yapmaya gitmem lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oldu mu acaba ya?